Nereye kayboldu bunlar?
Ne diyorsun lan sen, doğru mu bu? Bülent mi lan Zeynep'in babası?
Doğru lan doğru. Ver artık paramı.
Cihan!
Adam geliyor, ver artık paramı.
Vereceğim, vur.
Adam geliyor.
Vereceğim, vur bana. İt lan şimdi beni, İt!
Dur kaçma! Dur, dur kaçma! Taksi! Kaçma lan kaçma! Nereye gidersen git bulurum seni.
Sağlam vurdu hadi herif. Kaçtı şerefsiz.
Ne işin var senin burada? Ne işin var burada dedim.
Bir dur ya, toparlanmaya çalışıyoruz şurada.
Bana bak. Kim bunlar?
Mahalleden arkadaşlarım yardım ettiler.
Ne yardımı?
Gönül teyzeye bir şey olacağını hissedince ne olur ne olmaz diye onları çağırdım. Gelin bir bakın dedim, herifi görecek misiniz diye. Onlar da sağ olsunlar geldiler. Herifi görünce de haber verdiler.
Nasıl kaçırdın adam elinden?
Görmedin mi? İtiştik kakıştık. Ne biçim itti beni? Düştüm zaten. Sonra da kaçtı şerefsiz. Sıkı tutsaydın kaçmazdı.
Bir şey söyledi mi sana?
Ne gibi? Söylemesi gereken bir şey mi vardı?
Konuşuyordunuz ya öylesine.
Küfürleşiyorduk diyelim daha çok.
Neyse tamam artık hadi sen işine bak.
Önce Gönül teyzeye bakacağım.
Ona ben bakarım, sen zahmet etme.
<laughs> Yok ya. Her şeyi ben düşüneyim, ben yapayım. Kahraman sen ol, öyle mi?
Öyle bir derdim yok.
Bana bak, ben arkadaşlarımı ayarlamasaydım kim bilir o adi herif ne yapacaktı Gönül teyzeye.
Sen merak etme. Ben Gönül teyzeye bir şey olmasına izin vermem.
Sayemde bir şey olmadı o kadına. Şimdi gidip nasıl olduğuna bakacağım, sen de buna karışamayacaksın. O pisliğin parasını verin gönderin buradan. Bir daha da görünmesin buralarda. Evet, ben alacağımı aldım. Defolsun gitsin. Ama bir daha ortaya çıkarsa neler olacağını bir detaylı anlatın.
İyi ki yetiştin. Sağ ol Cihan.
O adam kimdi Gönül teyze? Ne istiyordu sizden?
Ya hapishanede musallat oldular bana. Belalı tipler. Bu da onlardan biri.
Zeynep'in babasıyla ne ilgisi var peki?
Nereden çıktı bu şimdi? Sana bir şey mi söyledi yoksa?
Yok ya, bana bir şey söylemedi de sadece laf arasında öyle Zeynep'in babası falan diye bir şeyler zırvaladı.
Ortalığı karıştırmak için her türlü şeyi yapar bu pislikler.
Merak etmeyin, arkadaşlarım onun hakkından geldi. Bir daha asla size yaklaşamaz.
Cihan, hadi ben neyse de Zeynep'e bulaşmasın, ona zarar gelmesin.
Veremez. Hiç kimseye bir zarar veremez artık.
Neden? Ne yaptın ki?
Siz içinizi ferah tutun, bana güvenin yeter. Biz biliriz onlarla nasıl konuşulması gerektiğini, anlarız dillerinden. O adam ne size ne de Zeynep'e yaklaşamaz artık.
Sağ ol Cihan. Ben sana ne kadar teşekkür etsem az.
Etmeyin. Ben ne yaptıysam gönülden yaptım. Zeynep benim için çok değerli.
Biliyorum. Onunla sevgili olmak istediğini de biliyorum. Ama reddetmiş.
Öyle oldu. Ne yazık ki.
Vallahi ben hiçbir şey demedim. Sizin ilişkinize engel olmam. Ama bu Zeynep'in kararı.
Senin engel olmayacağını zaten biliyorum Gönül teyze. Onun önündeki engel sen değilsin ayrıca. Ege.
Cihan. Bak Ege Melis'le evli. Yakında çocukları olacak. Zeynep'le Ege artık imkansız. Sen ZEYNEP'İ BIRAKMA olur mu?
İçini ferah tut anacığım sen. Zeynep benim için günlük değil, ömürlük.